Orada farm atıyor.
Kaşınma. <laughs> Dur bilerek yazıyorum. Kusura bakma.
Biliyorum biliyorum abi.
<laughs> Efendi gibi geldik. Girek dedik.
Hakan Reis.
Efendim baba.
Sen getir Arte'yi alalım gruba. Ali de getirsin okçuyu. Onu da alalım gruba. yedi kişi girelim.
Burayla mı?
Bak yüz iki yerde mi kral?
Ee,
Baba,
Kurbanlık danaya giriyorsun abi.
bayrak bayrak atma, atmakla uğraşmayalım iki saat.
baba benim artı burada zaten.
Tamam alıyorum gruba Arte'yi. Ali de getirsin şey okçuyu.
Al baba.
Ben de giriyorum.
Ali getir baba okçuyu. Okçuda mino yoksa dur şimdi şöyle yapalım.
Ben de suyla bar yok.
Birebir bar alınır. on beş adet. on beş adet bar.
Dur dur vereyim ben sana.
Bende var abi.
Birebir alacağım. Bapiyem attım Yılmaz'a.
Kral bir saniye alacağım. Ee,
İçimizde sadakatsizler var.